Arkadaşlar herkese selam. Umarım keyifler yerindedir. Instagram D M'lerinden de geliyordu bu soru. Buna bir yanıt için bir video çekmek istedim. İlk başta Ultimate sürüm satın alan kullanıcılar dört bin altı yüz F P'yi nasıl kullanmalı? Bununla alakalı İnternette de YouTube'da da başka kaynaklar da var. Bana da soruldu. Ben de bununla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim sizlere. Belki ilk kez başlayacak olan arkadaşlar var. Ellerine gelecek olan dört bin altı yüz F P Türkiye şartlarında az bir ücreti de yok. Şu an gördüğünüz üzere F C yirmi dört fiyatları var. Fakat bunlar yirmi beşte de aynı olacağı için arkadaşların dört bin altı yüz F P'yi nasıl kullanmak istedikleri soruları, akıllarındaki soru işaretleri olması gayet normal. Şimdi iki bin sekiz yüz F P yedi yüz elli altı lira, beş bin dokuz yüz F P bin beş yüz lira, ortalama bin iki yüz T L değerindeki bir F P'den bahsediyoruz. Birçok arkadaşlar var, bunu öğrenci arkadaşlar var, elde etmeye çalışan insanlar var. Bu soruyu düşünmeleri gayet normal, nasıl kullanmalıyım diye. Aslında çok kompleks düşünmemek gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. üç dört tane temel başlık var. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Çünkü ihtiyacınız olan bilgi kısa ve öz. Arkadaşlar oyununuz çok mükemmelse, atıyorum yirmi win'e oynuyorsanız her V L ya da on sekiz on dokuz win draftta kullanabilirsiniz. Aslında üç dört tane de başlık var. Benim, benim tavsiyem size ilk gün tüm F P'lerinizi oyunun ilk gününde paket açarak kullanmanız. Bu ekrandan daha net görebiliyoruz. Oyunun ilk gününde benim size ilk önerim, kesinlikle de önerdiğim bu paketi açmanız. Şimdi dört bin altı yüz F P'niz var ve açacağınız bu paket yedi bin beş yüz jeton ve yüz elli F C points. Coin'imiz olmayacağı için ilk gün dört bin altı yüz F P ile buna yoğunlaşmamız daha mantıklı. Sebebine gelecek olursak bu oyun tamamen kumar zaten. Siz mükemmel bir draft da çıkartsanız, yani dört galibiyet üstünden dört galibiyet de alsanız, şimdi şans olmadıktan sonra bundan da bir şey çıkmaz, ondan da bir şey çıkmaz. Tabii ki de drafttaki paketlerin kalitesi daha yüksek olacaktır. Ama şöyle bir şey var. Açacağımız paketlerin sayısı burada çok fazla olacak ve çöp dediğimiz bazı itemler veriyor. Bir tane açacağım şimdi. Bakın. yedi bin beş yüz jetonu açıyorum. Basit bir paket. Şimdi bundan seksen üç attı ve kimyalar da attı. Arma ve forma da çıktı. Şimdi bunları satacağız. Bunları sattığımızı düşünelim. Bunlar da iki yüz yetmiş yedi K'dan satılabiliyor. Bunları oyunun ilk günü üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elliden çıkacak olan oyuncuya göre Eriksen çıktı mesela seksen üç rating, çok daha yüksekten satabiliyoruz. Bunları da Quicksell'le satsanız bir nokta iki K jeton geliyor. Bu paketten dört bin altı yüz F P'ye otuz tane açabiliyorsunuz ve bu bize kötü senaryodaki olan, e, çıkı-, çıkan oyuncular ve itemlerde. Örnek veriyorum, oyunun başında herkesin paket şansı zaten mükemmel seviyelerde olmuyor. Fakat şöyle bir şey var. Çıkan basit bir oyuncuyu da değerli bir fiyattan satabiliyorsunuz. Oyunun bazı metaları var. Örnek veriyorum, oyunun ilk gününden bir Walker çektiğinizi düşünün. Mbappe, R dokuz falan buralara kadar gitmemize hiç gerek yok. Hakimi örnek veriyorum. Oyunun ilk günlerinde aktif coin edecek oyuncular var. Ratingleri düşük olmasına rağmen Adeyemi, Renato Sanches, bunun gibi oyuncular çıkararak iyi fiyatlardan buradan elinizden çıkartabilirsiniz oyuncuları ya da kadronuzu güçlendirebilirsiniz. Kesinlikle benim size önerim arkadaşlar, F P'nizi dediğim gibi draft başka bir mevzu. Draft'ı, yani draft'tan keyif alıp sadece draft oynayan arkadaşlar var. Onları tenzih ederek konuşuyorum. Paket açarak hem oyundaki şansınızı deneyin ki bu oyun tamamen şans oyunu. Çok mükemmel bir oyuncu da atabiliyor. Standart elli elli'de kalabilirsiniz oyunun ilk günü. İkinci önerim draft. Draft'ta gördüğünüz üzere sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde bir sıralama var. Aldığınız galibiyet sayısına göre paket veriyor. Oyununuza güveniyorsanız draft'a da girebilirsiniz. Draft'a girmenin de tabii ki de bir F P maliyeti var. Onu ödeyerek gireceksiniz. F P'nizi burada kullanmak ister misiniz, istemez misiniz bilemiyorum. Hediye olarak alacağınız F P'yi draft'ta da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Draft'ta güzel bir seçenek. İkinci seçenek olarak draft'ı da buraya bırakalım. Draftlarda biliyorsunuz online draft ve tek oyunculu draft olmak üzere iki farklı draft var. Her zaman online'ın paketleri daha iyidir tek oyuncuya göre, yani offline'a göre. Oynayacaksanız eğer online oynayabilirsiniz. Yok ben bilgisayara karşı oynayayım derseniz tek oyuncu offline'ı da tercih edebilirsiniz. F P'lerinizi iki şekilde de kullanabilirsiniz. Ama aynı şeyi savunmaya <laughs> devam edeceğim ben. Oyunun ilk zamanı paket açmak hem keyifli, hani olur da bir şey çıkar gibisinden, yani bir şey çıkmaz diye de düşünmeyin arkadaşlar. Çıkartan oyuncular da oyuncularını ilk oyunun ilk günlerinde, yani beş bin F P'lik paket olmadığı için gene o paketlerden çıkartacak yani. Siz de onlardan biri olabilirsiniz. Asla umudunuzu kaybetmeyin. Oyunda ilk haftanın sonunda gelecek olan etkinliği beklemek. Etkinlik geldiğinde biliyorsunuz oyunun ilk promosu geldiğinde, e, markete bazı paketler ekleniyor. Ama şöyle bir şey var. Sizin şu anda benim size ilk tavsiye ettiğim şekilde yüz elli F P'den açabileceğiniz otuz paket varken promoda, promo geldiğinde daha değerli paketler geleceği için bunların da fiyatları da, e, yani F P değerleri de yükselecektir. Örnek veriyorum, siz yüz elli F P'den açacakken orada beş yüz, bin, iki bin F P'ye kadar çıkan iki bin F P'lik paket gelir mi emin değilim ama yani yükselmiş bir şekilde çıkacaktır. Ve şöyle de bir gerçek var.
Asıl sıkıntı birazcık da orada. Çünkü o paketlerin değeri yüksek olsa da arkadaşlar ben buna inanıyorum. Çoğu scam paket zaten. Yani bir şey çıkmıyor. Gelecek olan oyunun başlarına bir iki tane meta oyuncu sadece var. Havuz o kadar dar ki. Yani sırf onlar belki çıkar diye F P'lerinizi o zamana kadar saklarsanız bir haftada markette de inanın gold kartlarda düşük oluyor. Çünkü en basit örnek Adama Traore sızdırıldı. Adama Traore kartı zaten santrafor oynayabiliyor. Kanat ve santrafor oynayabiliyor. Bu demektir ki şöyle bir basit matematik yapabiliriz. Otomatikman zaten Adama Traore'de çok çok aşırı pahalı bir kart olacağını zannetmiyorum ama meta olacaktır. Hem fiziği güzel hem de şut ve driblingi yüksek olduğu için oyunun başında birçok kadroda biz Adama Traore'yi göreceğiz. Kesin göreceğiz. Ben ona eminim. Şu şekilde kafamda bir şey canlandı benim. Eğer Adama Traore zaten ilk şeyde gelirse, promoda gelirse ve objektif gelme ihtimali de var. Yani çok de ucuz ya da bedava gelme ihtimali olan olası kartlar arasında tam net bir bilgim yok benim de. Birçok kadroda olacak. Bu demektir ki zaten gold kadrolarda olacak olan bazı oyuncuların değeri çok daha fazla düşecek anlamına geliyor zaten. Sırf basit bir promodan dolayı. Benim size tavsiyem ilk günden bütün gold kartlarda güzel coin ediyorken paketlerinizi açın. Elde ettiğiniz oyuncuları satın ya da coin'inizi kenara koyun. Zaten ilk haftaya kadar madem üçüncü ihtimali düşünen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Zaten siz ilk haftaya kadar saklamayı planlıyordunuz. Coin'lerinizi saklayın o zaman o, o güne kadar. O gün düştükten sonra mağaza o zaman harcayın coinlerinizi, gene daha çok kazanmış oluyorsunuz. Arkadaşlar dördüncü ve son önerim Evo'da kullanmanız. Evo geliştirmelerinde F P'nizi. Bu tamamen paket açmakla alakalı değil. Normal oyununuzu oynuyorsunuzdur. Rivals'ınızı, Squad Battles'ınızı, FUT Champs'inizi, her neyse. Artık hani F P'nizi bu tarz oyuncu çıkartmak için değil de Evolution'da oyuncuları geliştirmekte kullanabilirsiniz ki biliyorsunuz oyunun ilk zamanında Evo oyuncuları çok çok daha önemli olabiliyor. Geçen sene hatırlarsanız F C yirmi dördün yani başlarında, e, bir Llorente kartı vardı. O Llorente kartı bambaşka noktalara gitmişti. Birçok kadroda vardı. Birçok oyuncu F P ile onu geliştirdi ya da coin ile geliştirdi. İsteyen oyuncular için de Evo ile F P'nizi değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar çok uzun olsun istemedim. Benim, e, dört bin altı yüz F P'yi kullanmanız için çektiğim rehber videosu bu şekildeydi. İstediğiniz rehber videoları varsa yorumlarda lütfen belirtin. Herkesin anlayacağı kolay bir video olsun istedim. dört bin altı yüz F P'yi kısaca dört başlık altında tekrar sıralayalım ki herkes kafasına netleştirmiş olsun. Benim önerim size oyunun ilk gününden paket açarak, otuz tane paket açarak dört bin altı yüz F P'yi kullanmanız, güzel bir oyuncu çıkarsa ne ala, eğer çıkmazsa da coin edebilecek olan kişileri değerlendirin, satın, kenarda tutun. Market düştüğünde kadronuzu birazcık kurun. üç dört gün sonra market biraz daha dinlenecektir çünkü. Ya da online veya offline draft yaparak kullanabilirsiniz. O eğer oyununuza, gameplay'inize güveniyorsanız, eğer yüksek galibiyetler alacağınıza inanıyorsanız draftlarda iyi paketler elde ederek kullanabilirsiniz. Üçüncüsü, ilk promoyu bekleyebilirsiniz. Promo ile birlikte çıkartabilme ihtimaliniz olan oyunculardan çıkartabilirsiniz. İlk promoda evet güzel oyuncular mutlaka gelecektir. Oyunun başına göre fark yaratacak oyuncular gelecektir muhakkak. Ama dediğim gibi e, onları çıkartma ihtimaliniz oyunun ilk gününde otuz tane paketten bir şeyler çıkartma ihtimalinizle bence aynı. Çünkü ilk oyunun ilk günü, adı üstünde oyunun ilk günü olacağı için, markette boş olacağı için çıkartacağınız oyuncuları çok daha iyi bir şekilde satabilirsiniz. Ve sonuncusu da Evo sistemi. Evo'da eğer isterseniz F P'nizi oyuncu geliştirmelerinde kullanabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda beğenin. Abone olmayan arkadaşlar sayfaya abone olursa çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu bir bilgilendirme videosu olduğu için kısa sürdü. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.